Selamlar millet, Anduril T V ekranlarındasınız ve bugün sizlerle Valorant'a yeni gelecek yamalardaki fiyat değişikliklerinden bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Valorant silahları dengelemek ve oynanma sayılarının arttırılması için son zamanlarda sıklıkça fiyat değişikliği yapmaya başladı ve tahmin edin Odin hariç. İlk değişikliğimiz tabanca kısmından Frenzy'ye. Frenzy'nin fiyatı beş yüz birimden dört yüz elli birime düşüyor. Ee, hatırlayanlar vardır. Başlarda Frenzy'nin fiyatı dört yüz birimdi ve ilk roundlarda, e, zırh artı Frenzy alabiliyorduk. Yine zırh artı Frenzy alamayacağız. Fakat eco roundlarda veya hmm, ilk roundlarda biraz yeteneklere para arttırmak istersek Frenzy güzel bir seçenek gibi duruyor. Diğer bir değişiklik ise Bucky üzerine. Bucky'nin, e, daha önceden nerflendiğini biliyoruz. Daha önce uzak mesafede çok fazla etkiliyken şimdi bayağı bir azaldı bu. Bundan sonra da Bucky'nin fiyatı dokuz yüz birim yerine sekiz yüz elli birim olacak. Yine bir pompalı silah olan Judge'dayız bu defa. Ama Judge'a bir indirim değil, fiyat artışı gelmiş. Artık Judge tam olarak bin altı yüz değil bin sekiz yüz elli kredi. Anlaşılan Judge'ı nerflemek yerine, ki bayağı bir etkili bir silahtı, Riot fiyatını arttırmayı tercih etmiş. Bize de oynamak düşüyor. Bakalım. Sırada yine yakın zamanda nerflenen bir silah var. Stinger. Stinger, e, daha önceden bayağı bir nerflenmişti ve sekmesi bayağı bir fazlalaşmıştı. Artık Stinger'a büyük bir indirim geliyor. yüz elli kredilik bir indirim geliyor ve tam olarak bin yüzden dokuz yüz elliye düşüyor. Artık Stinger'ı half buy'larda veya eco round'larda görebiliriz. Aman yakın mesafelere dikkat. Evet, hepimiz Odin'e nerf gelsin istiyoruz değil mi? Peki Riot bunu yapıyor mu? Yapmıyor. Onun yerine, e, Ares'e bir değişiklik gelsin istiyorlar. Peki Ares'in fiyatını mı arttırıyorlar? Mm-mm. Daha fazla oynansın diye Ares'in fiyatını düşürüyorlar efendim. Artık bin altı yüz kredi yerine bin beş yüz elli kredi. Bir diğer değişiklik ise Bulldog üzerine. Yine Bulldog fazlaca oynanmayan silahlar arasındaydı. Ee, bunun önüne geçilmek isteniyor belli ki ve artık Bulldog'un fiyatı iki bin yüzden iki bin elliye düşüyor. Bu değişiklik birçok kişiye Guardian'ı sevdirebilir veya en azından oynatabilir. Çünkü Guardian'ın fiyatı iki bin dört yüz birimden iki bin iki yüz elli birime düşüyor ve artık üç bin üç yüz birimimiz olduğunda yarım, e, zırh ve vandal alıyorduk. Bunun yerine belki Guardian artı tam zırh alabiliriz.
Sıradaki değişiklik geçmiş yamalarda yine fiyatı azalan Marshall'a. Marshall'ın fiyatı artık bin kredi değil dokuz yüz elli kredi olacak. Bu da Eco roundlarda daha fazla Marshall göreceğiz demek. Tek yememek için dikkatli olmak lazım. Ve son değişikliğimiz ise operatöre. Operatörün fiyatı artık beş bin kredi değil dört bin yedi yüz kredi olacak. Hatırlayanlar vardır, oyunun başlarında operatörün fiyatı dört bin beş yüz krediydi. Ve bu sayede uzayan roundlarda beş bin krediyle başladığımız için bir operatör, bir yarım zırh artı bir de skill alabiliyorduk. Ee, yine bunun önüne geçmiş Riot. Yani bir yarım zırh alamayacağız artık ama birkaç skill alabileceğiz. Ve oyun içerisinde de daha rahat para biriktireceğiz. Ve şüphesiz bütün değişiklikler arasında bu değişiklik en çok Jett main'leri sevindirdi. Bu videoluk Anduril T V'den bu kadar millet. Yeni gelecek değişiklikler hakkında bilgi sahibi olmak ve yeni yamalardan herkesten önce haberdar olmak için kanalımı takip edebilir, abone olabilirsiniz. Seviliyorsunuz.